Şu an 44 yaşında olan Terence Tao, 5 yaşındaki çocuklara öğretilen kelime heceleme ve sayı sayma gibi şeyleri 2 yaşında öğrenmiş. 230 gibi olağanüstü bir IQ'ya sahip olan Terence Tao, 10 yaşındayken uluslararası matematik olimpiyatlarına girmiş ve bronz madalya kazanmış. 1986'da gümüş ve 1988'de altın madalya kazanan Tao, matematik olimpiyatlarında kazandığı altın madalya sayesinde şimdiye kadar bu başarıyı elde eden en genç isim olmuştur. 16 yaşına geldiğinde lisans ve yüksek lisans derecesini almış, 20 yaşındaysa doktora derecesini almıştır. Tüm bunlarsa onu dünyanın en zeki insanlarından biri yapmış. Dünyanın gelmiş geçmiş en zeki insanı olduğu iddia edilen William James karşınızda. William James'in IQ seviyesinin 250 ile 300 arasında olduğu kabul edilmekte. James 6 aylıkken alfabeyi çözmüş. 18 aylıkken New York Times okuru olmuştur. 2 yaşında Latinceyi, 3 yaşında ise Yunancayı öğrenmiş. Anatomi üzerine denemeler yazdığında ise 4 yaşındaymış. Ve 8 yaşına gelmeden önce İngilizce, Latince, Yunanca, Rusça, İbranice, Fransızca ve Almancayı öğrenmiş. İlkokul çağına geldiğinde ise Windergood adıyla andığı bir dil geliştirmiş. 8 yaşında Harvard Üniversitesi'ne başvuran ve bütün yazılı sınavları başarıyla geçen William, Harvard Üniversitesi karar kurulunca yeterince duygusal yoğunluğa ulaşmadığı gerekçesiyle Harvard'ın kapısından geri dönmüş. Ancak 11 yaşındayken Harvard'a kabul edilmiş ve 4 boyutlu objeler hakkında ders vermeye başlamış. Hayatı boyunca 4 kitap kaleme alan, 40 tane dil konuşabilen ve bunların yanı sıra Windergood adında bir dil üreten William daha sonra da hukuk eğitimi almıştır. Bir dahi olarak dünyaya gelen William yine bir dahi olarak 1944 yılında hayata gözlerini yummuş. Teorik fiziğin en önemli ismi, kozmoloji uzmanı ve bir yazar olan Stephen Hawking inanılmaz bir IQ değerine sahiptir. IQ'su 160 olan Hawking 8 yaşına kadar okumayı tam öğrenememiş. Kendi sözleriyle anlatmak gerekirse de Oxford'un her bir santimi için tembel bir öğrenciymiş. 1963 yılında henüz 21 yaşındayken ALS teşhisi konulan Hawking yaşadığı dönemde insanlığı ilerletmek için büyük bir çaba harcamıştır. Terimlerden ve karmaşadan uzak halkın anlayabileceği şekilde konuşma diline sahip bir fizik kitabı yazmak en büyük hayaliymiş. 1988 yılında çıkan Zamanın Kısa Tarihi adlı kitabı bu amacın eseridir. Hawking'in üzerine yoğunlaştığı konulardan biri de evrenin nasıl yok olacağıydı. Yapay zeka, nükleer savaş, salgın hastalıklar, yoğun nüfus, iklim değişikliği gibi birçok teorisi ve iddiası bulunmaktaydı. Bu sebeple her zaman yaşanabilecek yeni bir gezegen bulmak gerektiğine inanıyormuş. Bunların dışında Albert Einstein ödülü, Kraliyet Cemiyeti'nin verdiği Hughes Madalyası ve Barack Obama'dan Özgürlük Madalyası da dahil olmak üzere çok önemli ödüller almıştır. Son olarak dünyanın en zeki insanlarından biri olan Hawking, Galileo'nun ölüm yıl dönümünde doğmuş, Albert Einstein'ın doğum gününde hayatını kaybetmiştir.
100 yıllık problemi çözen matematikçi Grigori Perelman'la videomuza devam ediyoruz. Grigori, matematikte çözülemeyen en büyük problemlerden biri olan Poincare sanısını çözen Rus matematikçi. Grigori'nin IQ'su tam olarak bilinemese de 200'den fazla olduğu tahmin edilmekte. Problemi çözdükten sonra tam 4 yıl sonra kabul edilmesinden ve bazı meslektaşlarından gerekli saygı görmediği için 1 milyon dolar para ödülünü ve matematiğin Nobel'i olarak da görülen Fields ödülünü reddetmiştir. St. Petersburg'daki Steklov Enstitüsü'ndeki görevinden istifa ederek kayıplara karışan Perelman'ın psikolojik olarak zor bir dönemde olduğu, matematikle ilişkisini kestiği belirtilmekte. Videomuzun son sırasında bilim dünyasına yaptığı katkılarla tarihe geçen Albert Einstein var. Einstein'ın IQ'su 160'tır. 20. yüzyılın en önemli kuramsal fizikçisi olarak da nitelendirilen Einstein, görelilik kuramını geliştirmiş. Kuantum mekaniği, istatistiksel mekanik ve kozmoloji dallarına da önemli katkılar sağlamıştır. Kuramsal fiziğine katkılarından ve fotoelektrik etki olayına getirdiği açıklamadan dolayı 1921 Nobel Fizik Ödülü'ne layık görülmüş. Bilime yaptığı tüm bu katkılarsa onu dünyanın en zeki insanlarından birisi yapmakta. Peki siz videomuzda bahsettiğimiz kişiler gibi çok zeki olmak ister miydiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.